Çok şükür yarabbim.
Neredeydin bakayım sen gece gece? Ha? Seni dışarı çıkarken gördüm. Konuş! Gecenin bir yarısı tek başına ne yapıyordun sen ya?
Ay Şaziment. Ay ya bu. Ben şimdi böyle biz ayrıldık filan ya böyle küstük işte karşılıklı çirkin olaylar yaşandı filan. Ben çok daraldım ya, çok kötüyüm ben, hiç iyi değilim. O yüzden böyle bir çıkıp ay hava alayım dedim biraz.
Bana söyleyecek yalan bulmaya çalışırken saçmaladığının farkındayım tatlım.
Tamam be, söyleyeceğim. Ama önce otur istersen, bu sende çok etkisi yaratabilir. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceğine söz ver.
Sen önce bir dökül de.
Söz ver Şaziment.
Of tamam ya söz.
Telefonum bozulsun, bilgisayarım çöksün, modemim yansın, kotam bitsin diye söz ver Şaziment.
Öyle deme ya. Error verdim bak burada. Allah aşkına ya. Sana adam gibi söz verdim. Şaziment sözü dedim. Neyle yetmiyor kız? Beddua eder gibi. Tövbe tövbe.
Kızım bağırıp durma, insanlar uyuyor.
Ha. Tamam sus.
Benim hayatımda biri var.
Höst. Ne diyorsun kız sen? Allah Allah. O noktaya sen ne zaman geldin ya? <laughs> Hala Fatih kokuyorsun kız sen.
Sen Fatih'in kokusunu nereden biliyorsun ya?
Baby, oh baby. Burada soruları bir tek ben sorarım.
Efendim? Ha evdeyim evdeyim, merak etme.
Vay anasını satayım arkadaş ya. Yok yok. Aşk diye bir şey yok mu hayatta ya?
Zeynep, az kalsın yakalanıyorduk hayatım ya. Var ya senden sonra 40 takla attım annemden kurtulabilmek için.
Neden ki? Hemen ayrıldık.
Da tamam da yani şey işte yok işte bu gecenin bu saati bu kız nasıl bu eve girdi, nereden çıktı falan.
Çok haklısın ya. Geceleri böyle zor oluyor da işte ne yapayım biliyorsun, ben de yeni ayrıldım sonuçta. Yani boşanma işlemleri falan. Gündüzleri öyle rahat çıkamıyorum.
Senin yanında biri mi var?
Evet ya, Şaziment sağ olsun kurtardı beni, yoksa neredeyse yakalanıyordum.
Zeynep ne diyorsun sen? Söyledin mi yoksa?
Hayır yok canım, yok hayır yani bir sorun yok, merak etme. Şaziment beni idare eder.
Ha. Tamam kapatıyorum ben.
Tamam canım, iyi geceler.
Bak bir de canım diyor ya.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Hele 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 ya. Kız sen ne oynak başlı çıktın eyle ya. Püh! Konu komşu görse ne diyecek?
Ay, ne oluyor ya? Gene annem içime girdi kız.
Hayat çok kısa Şaziment. Akışına bırakmak lazım. Sen de öyle yap. Çok mutlu olursun.
Ey kız kızım kız. Akışına bıraka bıraka bu kız yoldan çıktı ya kız.
Ay anne ne olur içimden çık ya. Bu beden ikimize de dar.
Anne. Annemi duydum.
Yok yok, o Şazi'ydi.
Ben yaptım.
Kızlar. Annem yok.
Mutfağa baktın mı?
Dolaplara bile baktım.
E nerede bu kadın ya?
Bilmiyorum.
Allah Allah.